TEKNOFEST de başka bir devrim. Yani ilk kuruluşunda vardım ben de. Yani fikirsel olarak yapıldığı küçük bir kuruluşu vardı bunun yeni havalimanında. Bu o muazzam bir olay. Şimdi Türkiye tabii havacılık sektöründe, savunma sektöründe çok güzel işler yapıyor diyoruz ya. Bundan daha güzelini gençleri motive etmek de yapıyor. Yabancı basında, önemli basında bir yazı vardı. Belki bilmiyorum denk geldiniz de Türkiye'nin gençleri ne kadar iyi motive ettiğini yazıyordu. Şimdi bu TEKNOFEST de bu açıdan çok önemli. Şimdi 2050'lerden, 2070'lerden bahsediyoruz. Yani bugün çocuk olup, genç olup, ilkokulda olup, ben 60 yaşına geldim, 60 yaşına gelecek yıllardan bahsediyoruz. İşte bu Teknofest'te bu genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, torunlarımız, dede olduğum için torun diyorum artık, bizim uçaklarımıza dokunuyorlar. Onların o dokunuşları var ya, onların kendi iç alemlerinde büyük fırtınalar kopuyor. Aslında yapmak istiyorsanız yaparsınız. Yani bir şeyi yapmak istiyorsanız yaparsınız. Yoksa böyle parayı bir yere koydum, onu buraya koydum, öyle bir şey olmaz. Kalpten kalpten çıkar. Tabii sizin yaşlar çok genç de benim yaşım müsait buna. Amerikalıların Ay'a gidişi hikayesini ben kendim görmedim. Yani ben de ona göre daha gencim oradaki ilk yapılan çalışmalara göre. Ama University of Michigan'da uçak fakültesinde Aerospace'te ben master yaptım. Oradaki hocalarım 20 yaşlarında NASA'ya çalışıyorlardı. Arada bir 30-40 yıllık süre var. NASA'ya çalışıyorlardı. Burada John F. Kennedy'nin onlara verdiği heyecanla, ki Sayın Cumhurbaşkanımız daha fazlasını veriyor, onu da söyleyeyim, karşılaştırayım. Verdiği heyecanla o zamanki o benim hocam olan kişiler 20 yaşında NASA'da mühendis çalışırken akşam uyumadıklarını söylüyorlardı. Diyordu fazla mesai yapıyoruz, para da almıyorduk, uyumuyorduk. Onunla Ay'a gittiler. Aslında inanç hep aynı inançtır. İster Amerika'da olun, ister Türkiye'de olun. Bizde biraz daha fazla var, güzel bir şey aslında. İçin kaynaması gerekiyor. İçi kaynamayanın dışarıdan bir şeysi çıkmaz ortaya. TEKNOFEST çocukların içinin kaynattığı için çok seviyoruz. TUSAŞ olarak da sonuna kadar destekliyoruz. Bunu sahip çıkanlara da teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız onu renklendiren özellikle kendileridir. Ona da buradan teşekkür ediyorum.